Evet arkadaşlar, bugün elimizde Redmi'nin Note 13 Pro Plus modeli var. Fiyat uygun bir cihaz olarak incelemek istedik bunu. Yani çok kullanma zamanım olmadı açıkçası arkadaşlar. Yani 1-2 gün kullanabildim bu cihazı. Ama yani günlük ihtiyacınızı karşılayabilecek bir cihaz. Ekstra ekstra bir oyun oynuyorsanız hayır, bu cihazı önermiyorum. Çok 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 iyi fotoğraflar çekip sosyal medyada kullanmak istiyorum derseniz yine önermiyorum. Ama ben telefonu telefon olarak kullanıyorum. Günlük ihtiyaçlarımı karşılasın. Güzel anılarımı fotoğraflasın. Yani yaklaşık yarım saat 40 dakikada çok FPS hızı almadan da oyun oynasam benim için ideal diyorsanız bu cihaz size göre arkadaşlar. Batarya performansı yaklaşık 1,5 gün sizi götürebilir. Yani elde hissiyat çok güzel. Yani tasarımını güzel yapmışlar. Evet, iPhone tasarımına benzemiş biraz ama kullanırken keyif alabileceğiniz bir telefon arkadaşlar. Yani ben fiyat performans ürünü olarak fiyatından dolayı ben bu cihazı önerebiliyorum. Sonuçta Xiaomi yapıyor yani arkadaşlar. Kötü bir firma yapmadı bu cihazı. Yani günlük kullanıma çok uygun. Sizi de 2-3 yıl rahat götürebilecek bir telefon olarak düşünüyorum.